Üstadımız bir başka sözünde şöyle buyuruyor. Çok kritik bir söz. Ya bizi terk eder ya da sigarayı. Oo, bu ağır bir sözdür. Ya bizi terk eder ya da sigarayı. Bunu bir ihvanına söylüyor, bir dervişine söylüyor. Efendi Hazretleri iki konuda çok hassastı. Bir, sadakat. İki, sigara. Sadakat konusunda çok hassastı. Bütün dervişlerinin asla ve asla sohbetlerini sektirmemesini isterdi. Ne yap et, sohbetini sektirme. İşinden eksilt, eşinden eksilt, aşından eksilt, parandan eksilt, sohbetten eksiltme. Çünkü bizi kurtaracak olan tek şey vardır, ilimdir, sohbettir. Mal seni koruyamaz. Malı sen korumak zorundasın. Ama ilim seni korur. Neden sohbetlerin üzerinde, ilmin üzerinde bu kadar duruyor Efendi Hazretleri? Şu hadis-i şerif sebebiyle duruyor. Allah'ın peygamberi şöyle buyurdu. Bir kimse bir ilim meclisinde bir saat bulunursa 1000 rekat nafile namaz kılmaktan üstündür. Allah Allah. Ya hocam, bir adam 1000 rekat nafile namaz kılarsa 1000 dakika demektir. 1000 dakika. Ama burada diyor ki bir saat bir sohbet meclisinde hiç namaz kılmayacak, oturacak. Otur yeter. Öteki tarafta diyor ki 1000 rekat namazla bu eşdeğer değil. Bir saat ilim meclisinde bulunmak ondan daha üstündür. Hadis devam ediyor. Bir ilim meclisinde bir saat bulunmak 1000 tane hastayı ziyaret etmekten üstündür. 1000 tane hastayı hangimiz ziyaret edeceğiz? Bir bayram geliyor, 10 tane akrabayı ziyaret ediyoruz. 4 günlük bayram bitiyor. 10 tane 15 tane trafik mırafik falan filan 15 kişi. Biz burada yarışma yapıyoruz bayramlarda en çok hangimiz akrabaları ziyaret edeceğiz diye. En çok söyleyen 25-27 duydum. En çok söyleyen. Ortalamamız kaç? 15 tane akrabamıza gidebiliyoruz. Koca bayramda 4 günde. Efendim Allah Resulü Aleyhisselam ne buyuruyor? Bir saat ilim meclisinde bulunan 1000 tane hastayı ziyaret etmiş gibidir. Ondan daha üstündür. İlim meclisi. Bir daha bir şey daha söylüyor. Bir müjde daha veriyor. Bir saat ilim meclisinde bulunan 1000 tane cenaze namazına katılmış adam gibidir. Ondan daha evladır. Cenaze namazı. Hocam cenazenin mükafatı nedir ki? Onu da hadisle söyleyeyim. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Her kim bir cenaze namazında bulunursa Allah Teala ona bir kırat sevap verir. Bir kırat sevap nedir ey Allah'ın Resulü? Bir kırat sevap bir Uhud dağı ağırlığı sevap demektir. Uhud dağı kaç ton çeker? Bilim tespitini yapamaz. Bir tane cenaze namazında bulunacaksın. Bir tane. Ama hadis diyor ki 1000 tane cenaze namazında bulunmuş demektir. 1000.
İlim meclisinde bir saat bulunan. Sahabe soruyor, ey Allah'ın Resulü, bu kadar şeyden bahsettin. Peki bir ilim meclisinde bulunmak Kur'an okumaktan da mı üstündür? Bak şimdi nereden geldi? Kur'an okumaktan da mı üstündür? Efendimiz Aleyhisselam şöyle cevap verdi. Hiç ilim olmadan Kur'an fayda verir mi? İlim olmadan Kur'an fayda verir mi? Kur'an bize niye indi? Okuyup okuyup istediğimiz gibi yaşayalım diye mi? İçindeki ilimlerle amel edelim diye indi. İşte sohbetler Kur'an'ın içindeki ilimleri bize öğretmek için vardır. Hadisler peygamberin ahlakını bize bildirmek için, yaşam tarzını bize anlatmak için vardır. Bunların tamamı ilimdir. İlim. Allah dostları sadakati bu yüzden çok önemserler. Sohbetlerinizde daim olun derler. Efendi Hazretleri'nin hassas olduğu konulardan bir tanesi bu. Sadıklık olun. Sadık olun kardeşim. Sadık olun. Sadık olursanız kurtulursunuz. Kur'an sadıklarla beraber olun diyor. Sadıklarla beraber olun. Sadıklarla beraber olan kurtuluşa erer. Bir kişi vardı, bir varlık, bir hayvan. Kıtmir denen bir hayvan. Ashab-ı Kehf'in köpeği. Kıtmir. Bu bir köpek. Ancak Efendimiz Aleyhisselam'ın cennetle müjdelediği bir köpek. Peygamberimiz Aleyhisselam o uzun hadisinde 10 tane hayvan sayar. 10 tane hayvan. Bu 10 hayvan cennettedir. Allah izin verir de gidersek bu 10 hayvanı orada göreceğiz. Aklıma gelen 3-4 tanesini sayayım. Ebrehe'nin ordusunun fil lideri kimdi? Mahmud. Fil Mahmud. Amerikalılar buna Mamut derler. Mamut. En büyük tanklarının adı nedir? Mamut'tur. Buradan almışlardır. Ebrehe'nin ordusundan. Ebrehe'nin niyeti neydi? Kabe'yi yıkmak. Adamların niyetine hesap edin. Fil Mahmud cennettedir. Hadis. Bir hayvan cenneti garantiledi, bizim garantimiz yok. Süleyman'ın kuşu Hüdhüd cennettedir. Süleyman'ın konuştuğu karınca cennettedir. Ashab-ı Kehf'in sadık köpeği Kıtmir cennettedir. Aklıma hadisten gelen 3-4 tanesini zikrettim. Kıtmir. Hocam niye cennete girdi bu köpek? Bir tek şey yaptı. Bir tek şey. Ashab-ı Kehf, o kaliteli insanlar, o sağlam Hristiyanlar, gerçek Hristiyanlar. Kaç kişiydi? 6 kişiydi. Çoban vardı bir tane de, köpeğin sahibi. Çoban geldi dedi ki ben sizi saklayayım. Bu puta tapanlar, bu putperestler sizi öldürecekler. Ben sizi bir mağaraya saklayayım dedi. Köpeğine dedi ki sen çık. Sen bizden uzaklaş, bizi ele verirsin. Havlarsın, ses çıkartırsın. Biz bu mağaraya gireceğiz ey Kıtmir, sen uzaklaş bizden. Köpek ustasının sözünü dinlemedi. Köpek onlarla beraber içeriye girdi. Ben dedi bu sadıkları terk etmem. Ben bu hayırlı kimseleri terk etmem, bırakmam dedi. O 7 hayırlı insanla beraber köpek mağaraya girdi.
Sonra mağaranın kapısını kapattılar. Mağaranın kapısı tamamen kapandı. Köpek mağaranın kapısına yüzü dönmüş bir vaziyette, gözleri açık bir şekilde uykuya yatırıldı. Kur'an böyle söyler. Yatan 7 kişi içinde Allah'ımız şöyle buyurur Kehf suresinde. Yanları çürümesin diye biz onları bir sağa çevirdik, bir sola çevirdik. Ve onları tam 309 sene uyuttuk. 300 yıl uyuttuk, üstüne 9 yıl daha ekledik. Kaç sene yaptı? 309 sene. Bu köpek neden cennetlik oldu? Sadıkları terk etmedi. Sadıklarla beraber oldu. Üstad Necip Fazıl bu konu hakkında şöyle der. Kim olduğun kadar kimlerle olduğun da önemlidir. Sen nesin? Bir köpeksin. Köpek, hayvan. Hiçbir zaman bir insan kadar değerli olamaz demektir. Çünkü eşrefi mahlukat olan insandır. Ama kimlerle olduğun önemlidir. Eğer o köpek hayırlı insanlara, Allah'ın sadık kullarına hizmet ederse, onlardan ayrılmazsa işte o zaman cenneti garantiler. Bir köpek gibi. Nereden nereye geldik? Efendi Hazretleri'nin en hassas olduğu konulardan bir tanesi sadakat. İki, sigara. Sigaraya karşı çok hassas. Neden? Dervişlerinin hiçbirisinin sigara içmesini istemiyor. Hiç fıkhi meselelere girmeyeceğim. Haramdı, mekruhtu, şuydu buydu. Onlara girmiyorum. Edepten bahsediyorum. Dervişler bu tasavvuf meclislerine kuru ilim tahsil etmek için gelmezler. Burada bir feyiz suyu vardır, bir elektrik akımı vardır. Ebu Bekir Sıddık'tan, Efendimiz Aleyhisselam'dan almış olduğu o feyiz suyunu silsile yoluyla bu zamana kadar ve kıyamete kadar Allah'ın izniyle sürdüreceklerdir bu büyükler. Bu silsile büyükleri. Bu feyiz oradan buraya kadar ulaşmıştır. Her sohbetimizde gözlerimizi kapatıp Rabbimize tövbe ettiğimizde, Allah'ımıza boyun büktüğümüzde bu feyiz akmaya başlar. Sohbet dinlediğimizde bu feyiz kalbimize gelmeye başlar. Ancak sigara içenler normal feyiz alanlardan çok daha düşük feyiz alırlar. Çok daha düşük alırlar. Kalite düşer. Nur azalır. Azalır. Bunu bir temsille anlatmaya çalışayım. İki tane kardeş Laleli'de bir dükkana tezgahtarlığa girsin. İkisi de aynı gün, aynı saatte işe başlasın ve bütün hafta boyunca aynı gün adedince çalışsın. 6 gün çalışsın. 5 gün ve cumartesi yarım gün. Ancak bir tanesi sigara içsin, bir tanesi sigara içmesin. Patron onlara şöyle desin. Sigara içen kardeş her gün bir paket sigara içtiği için, sigara başına 4 dakika harcadığı için ona maişeti olan 400 liradan 100 lira eksik veriyorum desin. 100 lira eksik.
O adam sigarayı bırakır mı bırakmaz mı? Kardeşiyle beraber aynı işte, aynı yerde, aynı sıkıntıyı çekiyor, aynı işi yapıyor. Ama sırf sigara içtiği için patron problem çıkartıyor. 100 lira eksik veriyorum sana, sen sigara içiyorsun diyor. O adam o sigarayı bırakır. Derviş de feyzini paradan çok daha değerli olan kulluk noktasında bizim en büyük destekçimiz Allah Teala'dan peygamberine, peygamberden velilere gelen feyzullah'tır. Allah'ın feyzidir, suyudur. Bu suyu eksik olarak almamamız lazım. Eksik almamamız için bu sigarayı bırakacağız. Allah bize yardım etsin inşallah. Amin ya mu'min. Üstadımızın başından bir mesele geçiyor. Onu nakledeyim, bitirelim bunu. Mübarek bir gün dervişlerini ziyarete çıkıyor Sivas'ta. Bir tane dervişine geliyor. Yeni dükkan açmış. Derviş keyiflenmiş. Herhalde o gün işleri güzel gitmiş. Koltuğuna yaslanmış. İleriye sandalyeye atmış, bacakları uzatmış. Kime doğru? Şems-i Sivasi Hazretleri'nin kabrine doğru bacakları uzatmış. Radyoyu açmış, türkü dinliyor. Tak ağzında da sigara. Keyif yapıyor. Efendi Hazretleri dükkan kapısından içeriye bir giriyor, bir bakıyor. Derviş, efendi geldi. Tak hemen sigarayı yere atıyor. Ayağıyla sigarayı üstüne basıyor. Sanki hiç sigara içmemiş. Dumanından haberdar olmayacak. Fakat mübarek bacaklarını kabre doğru, o veliye doğru uzattığını görüyor. Sigara da içtiğini görüyor. Hemen orada tabureye oturuyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam efendim. Direkt söze şöyle giriyor. Sana bir hikaye anlatayım kardeşim diyor. Bir hikaye. Bir merkeple bir deve vardı. Bunlar çok çalıştılar. Sahiplerine çok hizmet yaptılar. Fakat ihtiyarladılar, yaşlandılar. Yaşlanınca sahipleri bu merkeple deveyi azat etti, bir tarlaya bıraktı. Ömrünüzün son demleri nasıl yaşarsanız yaşayın. Yeteri kadar hizmet yaptınız. Fakat merkep özgür kaldığı için, artık yük taşımayacağı için çok keyiflendi. Devamlı anırmaya başladı. Her gün anırıyordu. Deve ona dedi ki bak kardeşim, özgürlüğümüzü elde ettik. Son birkaç zamanımız var şurada. Anırma. Anırma, yarın öbür gün bizi tekrar yüke vuracaklar. Yapma bunu. Merkep dedi ki artık özgürüz, kurtardık paçayı. Artık rahatız. Bize keyif çatma zamanı geldi. 2 gün, 3 gün, 5 gün tak. Sahipleri baktı ki bunlarda enerji bol. Boyuna anırıyorlar. Hemen bunları geri işe tekrar aldı. Merkeple deve yük taşırken son nefeslerini verdiler. Efendi Hazretleri bu olayı ona anlattı. Şimdi derviş, merkep kim, deve kim onu çözmeye çalışıyor. Onu çözmeye çalışıyor. Efendiler, Allah'ın yolunda şımardığımız zaman, lakayt davrandığımız zaman, edepsiz olduğumuz zaman hemen bizi yüke vururlar. Kim vurur? Allah Teala vurur. Sen sana nasip etmiş olduğum, vermiş olduğum güzel bir cemaat içerisinde, sadıklarla berabersin. Neden şımarıyorsun?
Neden edepsizleşiyorsun? Sana vermiş olduğum bu cevheri niye çöpe atıyorsun? Bu vermiş olduğum haftalığın yarısını niye çöpe atıyorsun sigara içerek? Sonra çok ararsın. Yunus ne diyor? Bizim yükümüz cevherdir kardeşim, tuz değil. Biz cevher taşıyoruz, cevher dağıtıyoruz. Tuz dağıttığımızı zannetmeyin. Allah dostları bize cevher verirler. Ama işin ehli olmayan bir bakar, bu tuz galiba ya der. Mevlana bunu bir misalle anlatır. Bir merkebin önüne, bir eşeğin önüne bir teneke bal getirdiler. Tak eşeğin önüne koydular. Eşek ağzını bir daldırdı, bir çıkarttı, yapış yapış bir şey. Şekerli mekerli bir şey. Böyle yaptı. Püf, bu ne be? Ne kadar iğrenç bir şey bu ya, dedi. Mevlana diyor ki, balda 70.000 peygamberin duası vardır. Şu yeryüzünde bozulmayacak olan tek nimet baldır. Bütün nimetler bozulur. Her şey yok olur gider. Bal nimeti, gerçek bal bozulmaz. Asla bozulmaz. 70.000 peygamberin duası vardır. 70.000 derde deva vardır. Ama eşek diyor ki bu nedir? Böyle iğrenç bir şey olur mu? Neden? Çünkü balın kıymetini insan anlar. Eşek olan anlayamaz. Allah bizi insan etsin inşallah. Amin ya amin. Bu sigara noktasında çok dikkatli olmamız lazım. Bol bol kardeşlerimizden dua isteyeceğiz. Aranızda 8 ya da 9 kişi bu sigara illetinden kurtuldu elhamdülillah. Kalan 9 kişi de kurtulsun inşallah. Bu kardeşlerimize dua edelim. Bu bir illettir. Bir musibettir. Şeytanın bir baskısıdır. Direneceğiz, dayanacağız. Onun bizim için çizmiş olduğu yola itiraz edeceğiz. Sen bana bunu içmem noktasında baskı yapıyorsun ama ben seni dinlemem kardeşim. Ben seni dinlemem. Seni kabul etmiyorum diyeceğiz. Rabbim yardım etsin inşallah.